Selam arkadaşlar, hoş geldiniz. Şimdi videomuza başlamadan önce videoyu beğenmeyi, hemen şuradan kanalımıza abone olmayı ve yan tarafta duran küçük zile tıklamayı unutmayın. Hadi bakalım videomuza geçelim. Merhaba arkadaşlar, yeniden hoş geldiniz. Bugün de çok güzel bir yarış yapacağız ve ne var bugün biliyor musunuz? Şimşek McQueen'lerle süper kahramanlar var. Çok hızlı bir yarış yapacağız. En iyisini belirleyeceğiz. İşte görmüş olduğunuz gibi rengarenk şimşekler bizi bekliyor arkadaşlar. Siyah, yeşil, mavi, sarı ve kırmızı. Ve süper kahramanlarımız Deadpool. Ondan sonra ben Örümcek Adam, Iron Man, Kaptan Amerika ve Batman var. İlk olarak Kaptan Amerika ile Sarı Şimşek McQueen'e biniyoruz arkadaşlar. Renkli renkli renkleri öğrene öğrene gidiyoruz. Hadi bakalım Sarı Şimşek McQueen'e çıktık. Şimdi ilk atlayış rampasına geldim. Muhteşem ötesi bir atlayış. Evet, bir binanın çatısından gidiyorum şu anda. Ve yola çıktım. Çok hızlıymış ya Sarı Şimşek McQueen. Çok iyi oldu. Bu arada arkadaşlar videomuza like attınız mı? Hadi bakalım like yağmuru istiyorum. Videomuza like'ı basalım arkadaşlar. Ondan sonra en sevdiğiniz rengi yazın videonun altına. Hangi Şimşek McQueen'i daha çok beğendiniz? Haydi bakalım. Sarı Şimşek McQueen ve Kaptan Amerika çok güzel yarışıyor. Dik rampadayız. Muhteşem bir atlayış daha gerçekleştirdik. Şehrin gökyüzünde gidiyoruz. Harika. Sola doğru hafif bir dönelim. Şöyle duvara çarpmayacağım. Evet, en iyi yarışanı belirlediğimiz için hiçbir yere çarpmadan gideceğiz. Muhteşem bir atlayış daha gerçekleştirdim. Buradan alta gireceğiz. Hoppa. Muhteşem. Hadi bakalım. Sarı rampayı da atlayalım. Güzel. Evet arkadaşlar, Kaptan Amerika çok güzel yarıştı. Kaptan Amerika'ya kaç puan verirdiniz? Birden 10'a kadar belirleyin arkadaşlar. Hadi bakalım, Kaptan Amerika kaç puanlık yarıştı? Bunu siz belirleyeceksiniz. Süper bir atlayış daha yapacağım kaptanla. Hoppa, yapamadım, pardon, burası şeymiş. Sadece yokuş yukarıymış. Oo, güzel yarıştın ama çarpmaman lazım kaptan. Hadi bakalım, şimdi kankalarımızın yanına gidiyoruz arkadaşlar. Artık son bölgedeyiz. Son atlayışlarımızı yapacağız. Sarı Şimşek McQueen testimizi başarıyla bitirmiş olacağız. Geldim rampaya, geldim rampaya ve fırlattım. Harika. Oo, çarpma çarpma. Of. Oo, çok güzel bir hareket oldu bence. Evet, iyi bir hareketti. Kaptan Amerika çok güzel çarptı yukarıya ve güzel bir şekilde yumuşakça yere indi. Hadi bakalım, şuradan da bir atlayış yapalım. Ve atladım. Atladım. Kral geliyor. Kral Şimşek McQueen geliyor. Sarı Şimşek McQueen'le yarıştık. Muhteşem bir yarış oluyor. Ve dik yokuşa geldim. Şu ortadaki kayaya çarpmamam lazım. Oo, üstünden çıktım. Son anda üstünden çıktım arkadaşlar. Sarı Şimşek McQueen çok güzel yarışıyor bence. Ben olsam Kaptan Amerika'ya yani 7 puan verirdim. 7 puan iyidir Kaptan Amerika'ya, güzel yarıştı. Oo, driftler falan da atıyor, bayağı iyi. Çünkü diğer süper kahramanlarımıza da puan vereceğimiz için. Hoppa. Evet, kaptan güzel yarıştı. Hemen kaptanı şöyle bir park edelim arkadaşlar.
Sıradaki yarışmacımızın yanına gidelim. Kaptana ben 7 puan veriyorum arkadaşlar. Siz ne verirseniz verin, hadi bakalım. Sırada Mavi Şimşek McQueen ve Örümcek Adam. Örümcek Adam'la yarışıyoruz şimdi. Bakalım Mavi Şimşek McQueen'le neler yapacağız. Zıpladık dik yokuşu. Güzel. Çatıdan da güzelce çıktık. Vallahi hiçbir yere çarpmadan giderse Örümcek Adam'a benim puanım 9 olabilir arkadaşlar. 9 iyidir. Ya bir puanı da belki kırarım. O da şeye göre değişir. Eğer takla falan atarsa bir puanı da veririm. 10 puan yapar. Doğru. Hadi bakalım. En çok puanı alan şampiyon olsun ve birinci olsun. Evet. Geldik yokuşumuza. Zıplayacağız, uçacağız. Mavi Şimşek McQueen'le muhteşem ötesi bir atlayış. Gülen şimşeğimizle indik aşağıya. Hemen şöyle bir kıvrılalım. Hafiften hafiften. Of, çok güzel drift atıyor. Çok güzel. Bu sarı rampadan da atlıyorum. Vay canına. Oo, evet 9 puanı kaptı benden. Çok güzel atladı. Çok güzel yarışıyor Örümcek Adam arkadaşlar. Hiç kusur yok yani. Ben sevdim. Evet. Şimdi Mavi Şimşeği şöyle bir iyice sağa çevirelim. Soldan sağdan sağdan gidelim bu sefer. Hadi bakalım. Şöyle de bir hafif kaydıralım. Kaydır kaydır kaydır. Şimdi alttan mı girseydim ya? Bir dahakine alttan gireceğim arkadaşlar. Merak ettim. Alta hiç girmedim çünkü. Şöyle bir dönelim. Buradan da sola doğru kıvrılalım. Hiç hız kesmeden yarıştığımız için çok hızlıyız. Evet, işte tehlikeli bölgeye geldik. Ay ay toparla. Süpersin süpersin. Evet, örümcek son anda toparladı güzelce. Dik rampamıza geldik arkadaşlar. Rampadan yukarıya doğru fırlayacağız. Bakalım çarpacak mıyız yukarıya? Oo, çarpmadık. Çok güzel. Güzel ama burada bir güzel takla atılabilirdi. Çok da keyifli olurdu bu iş. Neyse şöyle bir dönelim. Dön. Ah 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 ah, örümcek ne yapıyorsun ya? Ya bu çarpmalardan dolayı ben bir puanı kırıyorum arkadaşlar. Ben 8 puan veriyorum. Siz kaç puan veriyorsunuz yazın. Atladım şöyle. Güzelce bir indik. Süpersin Şimşek. Atlayış bölgesine geldim tekrardan. Oo. Yok, çok yavaşladın örümcek, çok yavaşladın. Yani yavaşladın ve şimşeği de yavaşlattın ya. Fırladım. Fırladım. Bakalım burada ne yapacağız? Yavaşça. Güzel güzel. Çok iyi indik arkadaşlar. Hemen dönüyoruz. Artık kankalarımız olan süper kahramanların yanına geldik. Hemen örümceği de pistten alıyoruz. Kenara park edeceğiz. Örümceğe de puanımızı verelim, tamam mı arkadaşlar? Haydi bakalım. Ben 8 verdim valla. Siz kaç puan verirseniz yazın videonun altına, öğrenelim. En çok puan alan birinci olsun. Şimdi sıradaki süper kahramanımızın yanına geldik ve Demir Adam'la Kırmızı Şimşek McQueen'le yarışacağız. Kırmızıyı ben çok seviyorum. Kendi rengine çok benziyor çünkü Demir Adam'ın. İkisi de böyle takım oldu. Sarılı kırmızılı ya.
Güzel. Şu camların üstünden gidersek aşağıya düşebiliriz. O yüzden fazla camlara yaklaşmadım. Hemen yoldan kıvrılıyoruz. Bakalım Demir Adam nasıl yarışacak? Demir Adam soldan gir. Aa, niye sağa girdik ya? Tüh. Son anda yani bir kararsız kaldım orada. Hadi bakalım. Hadi bakalım, toparlayalım hemen. Burada düz yoldayız. Dümdüz gidebiliriz artık. Karşıdaki dik yokuşa hızlıca çıkarsam muhteşem ötesi bir atlayış olabilir. Bakayım. Vallahi muhteşem atladık arkadaşlar. Kırmızı Şimşek McQueen ve Demir Adam çok güzel yarışıyor. Bakalım Demir Adam eğer bir hata yapmazsa Demir Adam'a da güzel puan verebilirim ben. Şuradan da bir atlatayım bakayım. Direkt alta kadar gidemezsen. Aa, gidemedim maalesef. Vallahi ben Demir Adam'a şu anda 7 puan verdim arkadaşlar. Siz kaç puan verdiniz? Hadi bakalım. Puan oylaması yapalım ve birinciyi seçelim. Aa bak, güzel driftler atıyor. Güzel driftler atıyor. Bu driftler böyle devam ederse Demir Adam benden bir puan daha alabilir. 8 puan verebilirim ona. Ama şu ilerideki atlayış bölgesini bekliyorum. Evet, hadi bakalım. Şöyle bir çıkalım yukarıya. Buradan da sağa doğru hız kesme. Hız kesme. Evet, örümceğin yaptığı hataları yapma. Böyle ters düz dönmeler falan olmasın. Hadi bakalım Demir Adam. Güzel. İşte en tehlikeli bölgeye geldik şimdi. Şimdi sana puanın kralını vereceğim. Demir Adam, hadi bakalım. Fırla. Bir takla atsaydın çok şahane olurdu. Olmadı. Atamadık. Atamadık. Neyse, güzel yumuşak bir iniş yaptı. Buralarda eğer arabayı döndürmezsek gayet güzel. Gayet güzel. Yol hakimiyetini çok güzel sağladı Demir Adam. Ben Demir Adam'a 8 puanı verdim arkadaşlar. Eğer akrobatik hareketler yaparsa, taklalar falan, bir puan da öyle gelir. Yapmadı. Yapmadığı için şimdilik 8 puanda sabitiz. Hadi bakalım. Atlayış bölgesi. Uçalım buradan ortaya çarpmadan. Fırladık. Fırladık. Bakalım. Aa, güzel bir hareket yapmadı. Bak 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 bak. Hakimiyeti sağla. Oho, duvara da çarptı. Maalesef arkadaşlar ben 8 puan veriyorum. Bak. Olmadı. Yol hakimiyetini kaybettik. Neyse, hızlı topladık ama olsun. Ben Demir Adam'a da 8 puan veriyorum arkadaşlar. Siz kaç puan veriyorsunuz Demir Adam'a? Videonun altında belirtin bakalım. Çünkü birinciyi, şampiyonu seçeceğiz. Bu tehlikeli yarışın şampiyonu kim olacak? Hemen Demir Adam'ı da pistten alıyorum. Yerine park ediyorum. Ve sıradaki süper kahramanımızın yanına hızlıca geçiş yapıyoruz arkadaşlar. Şöyle bir bırakalım. Tamam. Evet. Sıradaki süper kahramanımız Batman. Yeşil Şimşek McQueen yarışacak. Bakalım Batman bizden kaç puanı kapacak. Hızlıca çıktık. Şuradan bir fırlatalım hızlıca. Hadi bakalım. Güzel bir fırlatış. Oo, çok güzel. Batman çok iyi gidiyor arkadaşlar. Batman bence puanları kapacak gibime geliyor. Eğer şöyle iki güzel akrobatik hareket yaparsa. Evet, buradan da aşağı doğru. Bence şu ana kadar gayet güzel geçtik buraları. Hiç yol hakimiyetinde bir sıkıntı yaşamadık. Yeşil Şimşek McQueen de çok güzelmiş. Ben bu yeşili de çok sevdim bu arada. En sevdiğiniz şimşeği dediğim gibi videonun altına yorum olarak yazın, tamam mı? Hangisi daha güzel? Hangi renkler gelsin? Onları da yazın.
Muhteşem atlayış indik. Atlayış bitti. Keyifli bir sürüş testindeyiz. Geldik sarı rampaya. Haydi bakalım. Batman gidersen eğer. Harika gittin be. Çok güzel gidiyorsun Batman. Evet. Batman'in atlayışlarına bayılıyorum arkadaşlar. Şuna bakın, bıçak gibi gidiyor ya. Neyse, şurada ufak bir sürttük. Ben Batman'e şu anda 8 puan verdim. Batman de fena yarışmadı. Evet, 8 puan iyidir bence. Eğer akrobatik hareket görürsek Batman'den. Şu alta gir bakalım. Oo, ben Batman'e 9 puan veriyorum arkadaşlar. İlk defa farklı bir yolu kullandı. Diğer süper kahramanlar gibi yapmadı. Farklı bir değişiklikle bizi baş başa bıraktı. Ve 8 puanı verdim ben ona. Tabii şu çarpmaları yapmasa daha da iyi olurdu. Oo, alt rampası da varmış buranın. Vay canına. Güzel bir hareketti. Güzel. Ama taklalar attık. Puanımı kırıyorum. Üzgünüm. 9'du ama 8 yaptım. Şurada bir takla atsaydın belki toparlardın. Yok, ben 8 veriyorum arkadaşlar. Ben karar verdim. Batman'in puanını 8 yaptım. Siz de puanınızı belirtin bakalım. Herkesin puanı toplansın ve birinci süper kahraman belli olsun. Geldim atlama bölgesine. Haydi bakalım. Yumuşakça inelim. Güzel. Yeşil Şimşek de çok iyi yarışıyor. Gayet güzel, hoş atlayışlar yaptı. Oo, hakimiyet kayboldu bir anda. Son atlayıştayız artık. Yap şurada hareketini diyecektim ki yapamadım. Neyse. Güzel yarıştık arkadaşlar. Ben Batman'e de 8 puan veriyorum. Hemen finale doğru gidelim. Finish'i yapalım. Bitirelim artık burada. Diğer süper kahramanımızın yanına gideceğiz. Son yarışmacımız Deadpool'la yarışacağız. Bakalım Deadpool birinci olabilecek mi? Evet, güzeldin. Haydi bakalım. Hemen seni park edelim Yeşil Şimşek ve Batman. Gel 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 gel. Tamam. Güzel. Sırada siyah Şimşek McQueen var ve Deadpool. Deadpool kullanıyor. Deadpool çok ateşli ve hızlı kullanır arkadaşlar. Ben Deadpool'a bayılıyorum. Deadpool'u en sevdiğim süper kahramanlardan birisi. Yuhuu, fena fena. Güzel indik, olsun olsun güzel. Böyle en azından çeşitli hareketler yapıyor. Ha, ne yapıyorsun? Az kalsın aşağı düşecektin Deadpool ya. Düzgün kullan şunu, hadi bakalım. Hemen toparlayalım. Toparla toparla toparla. Güzel. Şimdi Deadpool'la da hızla girdik arkadaşlar. Alt rampayı kullanacağız bu defa. Diğer süper kahramanlardan farklı olarak. Hızlıca düz yola geliyorum. İlerideki atlayış rampasına çok hızlı gideceğim. Bakalım bir takla denemesi yapacağız. Deadpool'la yapabilecek miyiz? Muhteşemsin oğlum be. İşte takla king. Ah, olmadı. Olmadı. Yapamadık. Yapamadık. Olsun, denemesi de güzeldi. En azından Şimşek burnunu havaya doğru kaldırdı. Şuradan da bir atlayalım bakalım. Aa, atlamadık. Neden alta girdik? Kestirmeyi kullandı Deadpool, beni şaşırtıyor arkadaşlar. Deadpool hep böyle üç kağıtlar yapıyor. Olsun, gene güzel hareketler. Çünkü Deadpool'un bu alışılmadık hareketlerine hastayız. Buradan da fırlayalım bakalım yukarıya. Of. Kurşun gibi be. Çok güzel. Hadi bakalım. Buradan da girelim alta.
Ve sağa doğru hafif kıvrılacağız. Bu yol çok engebeli pürüzlü bir yol. Sola doğru da dönelim. Hadi bakalım Deadpool. Artık atlama zamanı. Burada atlayalım arkadaşlar. Çıktık. Evet, takla atılacak kadar yüksekte değildik. Şu önümüzdeki rampada belki takla atabiliriz. Bakalım ne olacak. Deadpool'a da ben 8 puan verdim arkadaşlar. Takla atabilirse eğer, atamadı. Maalesef Deadpool'dan şekil hareketler göremedim henüz. Ve çok güzel bir takla bekliyorum Deadpool'dan. Bak. Bak ya. Drift atmaya kalktık, arabayı vurduk. Oldum böyle şimdi. Hemen toparlayalım. Hemen toparlayalım Şimşek McQueen'imizi. Basalım gaza. Aman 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 aman. Çarpma çarpma. Heh. Hadi bakalım atlıyoruz. Güzel bir atlayıştı. Çok iyiydi. Deadpool'da siyah Şimşek McQueen'e 8 puanı kaptı benden. Belki şurada bir takla atarsa 9'u görürüz. Hadi bakalım. İşte ooo! Arkadaşlar çok iyi, çok iyi. İşte buydu. Olsun, düştük. Düşmemize rağmen ben 9 puanımı veriyorum Deadpool'a. Deadpool'u alkışlıyorum ben. Çok güzel yarıştı. Harika yarıştı. Adamın dibi dibi. Aferin sana Deadpool. Çok güzel yarıştın. Hemen Deadpool'a da bitirdik. Şimdi 9 puanı da kaptı. Sırada sizin puanlarınız önemli arkadaşlar. Siz de puanlarınızı videonun altına yazın ve videoya beğeni atın, tamam mı? Like yağmuru istiyorum. Like, like, like. Hadi bakalım. Deadpool'da bıraktık. Şimdi arkadaşlar bir sonraki yarışmamızda tekrar şimşeklerle yarışabiliriz. Siz de beklemede kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.